Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte ham puanların standart puanlara çevrilmesi başlıklı Z ve T puanı konusunu gözden geçireceğiz. Konunun önemi şöyle ifade edilebilir. Neredeyse düzenli olarak her yıl kamu personel seçme sınavında bir tane sorunun geldiği bir konu. O nedenle de karşımıza çıkabilecek o muhtemel soruyu cevaplayabilmek için bu videodaki anlatımları çok güzel bir şekilde dinleyip özümseyelim ve hiç formül kullanmadan yine işin mantığını harekete geçirerek olası muhtemel sorularımızın cevaplarını buradaki bilgilerden hareketle vermeye çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bir defa konu başlığının ne anlama geldiğini irdeleyerek işe başlayalım dilerseniz. Şimdi bakınız, başlığımız ham puanların standart puanlara çevrilmesi ya. Şimdi ham puan dediği sizin bir testten veya da birkaç testten almış olduğunuz puandır. Oysa ki standart puan dediğimiz puanlar Z ve biraz sonra anlamını yakalayacağımız T puanı şeklinde ifade edilmektedir. Yani standart puan eşittir Z puanı ve T puanıdır. Tamam. Şimdi biz neden ham puanları o Z ve T puanı dediğimiz standart puanlara çeviriyoruz? Yani bunun anlamı ne? Neden böyle bir çevirme işine başvuruyoruz? Önce işin mantığıyla başlayalım. Bir defa Z ve T puanı dediğimiz bu hesaplamaları yapmakla biz bir öğrencinin birden fazla girmiş olduğu testte hangisinde daha başarılı olduğunu bulmak için yapıyoruz. Örneğin kültür yetenek testine tabi oldunuz, eğitim bilimleri ve bir de ÖABT testine girdiniz. Şimdi siz 3 farklı teste girdiniz. Acaba bu 3 farklı testin arasında hangisinde daha başarılısınız? İşte bunu bulabilmek için biz bu girilen testlerdeki puanları Z ve T puanına çevirip böylece sizin hangi derste daha başarılı olduğunuzu bulacağız. Yani Z'nin anlamlarından bir tanesi bu. Bir diğeri Z ve T puanı gibi bu standart puanları hesapladığımızda bir çocuğun gruptaki yer ve konumunu belirlemiş olacağız. Yani öğrenci grupta nerede? Grubun üstünde mi? Grubun altında mı? Grubun üstünde ise kaç birim üstünde, kaç birim altında? Dilerseniz hemen buradan bir ayrıntıyı yakalayalım. Bir öğrencinin gruptaki yer ve konumundan bahsediyorsak, Z ve T puanı bize bu bilgiyi veriyorsa demek ki Z ve T puanı burada bağıl ölçüt dediğimiz bir ölçütle tanımlanmaktadır. Hani videolarımızın ilk başlarında değerlendirmeyi anlatırken mutlak ve bağıl diye o gün size demiştim ki Z ve T puanı bağıl ölçüt olarak ifade edilir. Gerekçesini daha sonra açıklayacağım demiştim. Bakın bugün neden bağıl olduğunu ortaya koyacağız. Zaten buradaki cümle neden bağlı olduğunu düpedüz bize açıklamış oluyor bu haliyle.
Ve Z ve T puanı ile başka hangi bilgilere ulaşabileceğiz diye sorduğumuz bir soruyu cevaplayacak olursak, öğrencilerin farklı derslerdeki performanslarını sıralıyoruz. Yani siz işte kültür yetenek, işte eğitim, ÖABT gibi sınavlara girdiniz. Acaba buradaki performanslardan hangisi daha iyi, hangisi daha niteliksiz? Bunun sıralamasını yapabiliyoruz. Tabii bu arada benim girdiğim o testteki puanımla arkadaşlarımın girmiş olduğu, öğrencilerimizin farklı farklı testlerden aldığı puanlara baktığımızda birkaç öğrencinin bu anlamda testten aldıkları puanları da kıyaslıyoruz. Evet, sınava Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma girmiş. Acaba bunlardan hangisi daha başarılı? Yani birkaç öğrencinin sıralamasını da bu sayede Z ve T puanlarını bularak yapmış olacağız. Kaldı ki birazdan örneklerle bunları size anlatmış olacağım değerli arkadaşlar. O zaman hani son olarak toparlayacak olursak öğrenci başarısının grup başarısına göre kıyaslamasını da yaptığımızı ifade edelim. Biraz önce de belirtmiştik. Zaten hani bağıl ölçüt niçin kullanıyoruzun cevabını son maddede anlatıyor. Bakın, bir öğrenci ve o öğrencinin gruba göre başarı kıyaslamasını yine biz Z ve T puanı dediğimiz puanlarla yapıyormuşuz. Şimdi bu açıklamalardan sonra gelelim bu puanlar nasıl hesaplanıyor, ardından ne tür bilgiler elde ediyoruz ve nasıl yorumlanabilir? Şimdi bakınız. Önce Z puanı konusuyla işe başlayalım. Arkadaşlar sağdaki tabloya bir bakalım. Bakın sağdaki tabloda görüldüğü gibi 3 tane farklı testimiz var. 3 farklı testin bize aritmetik ortalama değerleri, standart sapma ve bir de Bahadır adlı öğrencimizin puanı verilmiş. Değerli arkadaşlar, önünüzde ders izleme defteri varsa bazen dizgi hataları olabiliyor. Sanırım burada böyle küçük bir hata var. Rica etsem ekranda gördüğünüz ayrıntıyla düzeltirseniz çok sevinirim. Buradaki sayılar defterdeki sayılarla örtüşmüyor ise lütfen ekrandaki görüntüyü dikkate alınız. Şimdi öğrencimiz 3 farklı teste girmiş. Tabii ki 3 farklı testten aldığı puanlar burada. Grubun aritmetik ortalama değerleri, bir de standart sapma değerleri verilmiş. Şimdi diyor ki Bahadır'ın en başarılı olduğu ve en başarısız olduğu ders hangisidir diyor. 1 ve 2. sorularımız bunlar. 3 ve 4. sorularımızda daha enteresan bir soru sorulmuş. Diyor ki test 1'de Bahadır sınıfın yüzde kaçından başarılı? Bir de test 3'te Bahadır sınıfın yüzde kaçından başarısız? Şimdi biz bu 4 soruyu cevaplayacağız. Ancak önce size şu açıklamayı yapayım. Şimdi şu Bahadır'ın almış olduğu 3 farklı testteki puan var ya, işte biz bu puanlara ham puan diyoruz. Çocuğun testten aldığı puanlar işlenmemiş puan gibi düşünebilirsiniz. Tamam.
Peki biz 1 ve 2. soruları öncelikle yanıtlayacağız ya. 1 ve 2. soruları yanıtlayabilmek için o zaman biz bir öğrencinin hangi testte daha başarılı olduğunu bulmak için Z puanını bulmamız lazım. Bir önceki slaytta da anlatmak istediğim işte buydu. Bir çocuk 3 teste girmiş, acaba hangisinde daha başarılı? Şimdi arkadaşlar ben size bunların pratik olarak basit bir yolla nasıl bulunduğunu şöyle izah etmek istiyorum. Hadi bakalım şimdi ekrana bir odaklanalım. Değerli arkadaşlar, şimdi 1 ve 2. sorunun cevaplanması için ekranda görmüş olduğunuz bu normal dağılım eğrisini kullanarak sorumuzu çok basit bir şekilde yanıtlayacağımızı şimdi anlatacağım size. Şimdi bu tür soruları çözerken, yani Z puanını ardından da T puanını bulurken öncelikle normal dağılım eğrisi çizeceksiniz. Bildiğiniz gibi normal dağılım eğrisinin ortasındaki çizgi aritmetik ortalamadır. Daha önce bu normal dağılım eğrisini sizlerle irdelemiştik. Sağında 1, 2, 3 sapma mesafe alınır. Simetrik olduğu için solunda da eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 sapma mesafe alınır demiştik. Ve aynı zamanda ben size daha önceki video derslerimde bu normal dağılım eğrisinin içindeki yüzdeliklerin de bilinmesi, ezbere bilinmesi gerektiğini ifade etmiştim. Şimdi ne yaptığımızı anlatayım. Geliyorum, test 1'in verilerini normal dağılım eğrisine yerleştiriyorum. Bakınız, şimdi tabloyla birlikte gidiyoruz. Test 1'in aritmetik ortalaması 56 ya. Bakın tam ortaya aritmetik ortalamasının karşısına 56'yı yazdım. Pekala. Sonra test 1'in standart sapması 4'müş. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu 56 puanın üzerine bir defa 4 ekleyeceğim. 2 defa 4, 3 defa 4 ekleyeceğim. Aynı zamanda 56'dan bir defa 4, 2 defa 4, 3 defa 4 çıkartacağım. Standart sapma 4 olarak verildiği için. Pekala. Öğrencimizin puanı kaç? 60. Ne yapmışım bakın? Öğrencinin almış olduğu puanı çember içerisine alıyorum. Buraya dikkat. Öğrencinin puanını çember içerisine aldım ya. Çocuğun gruptaki yer ve konumu işte burasıdır. Bak, öğrencinin gruptaki yer ve konumunu belirler demiştim bir önceki slaytta. Şimdi bunları tek tek size böylece ispat etmiş oluyorum. O zaman Bahadır test 1'de buradaymış. Pekala. Hemen şimdi hızlı bir şekilde test 2. Sayısal verilere bakın lütfen sağ tarafta. 78'miş aritmetik ortalama. Standart sapma 7 olduğu için bu kez 7'şer 7'şer artırıp azalttık. Bahadır 71 almış. Çocuğun 71 aldığı puanı bakın çember içerisine almışız. O zaman Bahadır'ın grup içindeki yer ve konumu da burası. Hatta yazalım. Burası test 2, burası da test 1. Hemen şimdi test 3'e bakalım. Yine test 3'ün aritmetik ortalaması 82. Sapma 5 olduğu için 5'er 5'er artırdık ve azalttık. Çocuk yine 82 puan almış. O zaman öğrencinin 82 puanından yukarı çıkıp çocuğun yer ve konumunu belirliyoruz.
Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Küçük bir özet. Aritmetik ortalamanın üzerine standart sapma sayısal değerini 1, 2, 3 defa ekledim ve çıkarttım. Ardından öğrencinin hangi testte hangi puanı almışsa almış olduğu puanın yer ve konumunu belirledim ve sonrasında da o öğrencinin gruptaki yer ve konumunu işaretleyip üzerine hangi testte bu puanları, bu sıralamayı aldığını yazdım. Tamam. Soruyu çözdük işte. Yani ilk iki soru böylece çözümlenmiş oldu. Şimdi normal dağılım eğrisinin bana göre sağ tarafı en yüksek puan, burası da en düşük puan malum görüldüğü gibi. O zaman bakın bakalım çocuk en yüksek puanlara hangi testte daha yakın? Bak test 1'de en yüksek puanlara daha yakın. O zaman çocuğun en başarılı olduğu ders test 1. Dolayısıyla da en başarısız olduğu yerde görüldüğü gibi test 2'dir diyeceksiniz. İşte böylece iki soruyu da cevaplamış olduk. Bakın hiç formül kullanmadan net bir şekilde, çok basit bir şekilde biz bu soruyu çözmüş olduk. Tamam. Şimdi bilgi üzerine bilgi ama hepsi de akılda kalıcı olacak ve sizin için çok rahat algılanabilecek tarzda bilgiler olacak bunlar. Arkadaşlar normal dağılım eğrisinde şu nokta tam orta olan aritmetik ortalamaya işte normal dağılım eğrisinde burası 0Z noktasıdır. Burası 1Z noktası, burası 2Z, burası da 3Z noktasıdır. Aynı şekilde burası eksi 1Z noktası, burası eksi 2Z noktası, burası da eksi 3Z noktasıdır. Yani dikkat etmişseniz normal dağılım eğrisinde standart sapmaya karşılık gelen değer Z değeridir. Yani şöyle tanımlamanızı bekliyorum sizden. Bir çocuğun performans itibariyle ortaya koyduğu nitelik eksi 1 sapma noktasındaysa çocuğun Z'si eksi 1. Bir çocuk ortalamadan 2 fazla sapma puanı almışsa çocuğun Z puanı 2'dir demek istiyorum. Yani sapmaya karşılık gelen değer Z değeridir. O halde Z puanı eksi 3 ile 3 arasında değer almaktadır ve %99 olasılık ile tanımlanabildiğini söylemek şartıyla. Evet. Peki o zaman biz şunu mu yaptık? Bahadır grubun bir birim üstünde test 1'de. Test 2'de Bahadır grubun bir birim altında, bir sapma birimi kadar. Test 3'te de tam ortalama kadar performans göstermiş gibi bir yorumu da yapmış oluyoruz. İşte bu yüzden çocuk grubun neresinde, çocuk grubun üstünde mi altında mı dediğimiz için Z puanı tam da bir bağıl ölçüt diyebileceğimiz bir standarda sahiptir. Tamam.
O halde küçük bir toparlama yapalım. Z puanı bir öğrencinin farklı girilen testlerde hangi testte daha fazla performans gösterdiğini ortaya koyan bir değerdir diye yorumlayalım efendim. Tamam. Şimdi bu noktada hemen size küçük bir açıklama daha yapayım. Bakın şu ayrıntıyı unutmayın. Konumuzun başlığı bizim için çok önemli. Neydi konumuzun başlığı? Standart puanlar, değil mi? Z ve T puanı standart puandır. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir küçük örnekle de konu başlığına bir anlam ifade edebiliriz. Şimdi öğretmenlerimiz bize şöyle sorular sorardı ilkokul programlarında. İşte 42 santimetre mi daha uzundur yoksa 418 milimetre mi daha uzundur diye sorarlardı. Sonra öğretmenlerimiz bize ne diyordu? Çocuklar bak, birimler farklı verilmişse sayıları birbirleriyle kıyaslamanız doğru olmaz. O zaman doğru kıyaslama yapabilmek için, karşılaştırmanın yapılabilmesi için birimlerin aynı standarda dönüştürülmesi gerekir diye açıklama yaparlardı. O halde biz santimetre ve milimetre şeklinde verilmiş uzunluk ölçü birim sonuçlarını aynı cins dediğimiz milimetre ifadesiyle tanımlarsak biz ölçme sonuçlarını bakın aynı standarda getirmiş oluruz. Şimdi standartları eşitledik mi? Şimdi hangisi daha uzun kıyaslama yapabiliriz. Niye anlatıyorum bunları biliyor musunuz? İşte arkadaşlar, öğrencinin farklı girdiği testlerde aldığı puan dediğimiz ham puanlar kıyaslanabilecek puanlar değildir. Çünkü bunların standartları birbirinden farklıdır. O halde biz Z puanı denilen bu puanı bulmakla öğrencinin puanını aynı standarda dönüştürdük. O zaman burada Z puanı 1 çıktı. Burada Z puanı eksi 1 çıktı. Burada da Z puanı 0 çıktı mı? Tamam. O zaman ham puanları biz aynı standarda dönüştürdük. Yani Z puanını bulmakla şu işlemi yapmış olduk. Birimleri eşitledik, birimleri standart hale getirdik. Şimdi kıyaslama, karşılaştırma yapabilirsiniz demek istiyorum. Umarım bu açıklamada sizin için tatmin edici bir açıklama olmuştur. Bir bilgi daha efendim, bakınız. Şimdi normal dağılım eğrisinde Bahadır'ın test 1'de yer ve konumu burası dedik değil mi? Burası 1Z'ydi. Arkadaşlar çocuğun yer ve konumu burasıysa öğrencinin Z'si 1. Bak çocuğun yer ve konumu burasıysa öğrencinin Z'si 0. Buradaysa da eksi 1'dir diyeceğiz. Bu kadar. Bu arada aralarda da olabilir değerli arkadaşlar. Yani illaki tam değer almak zorunda değil. Z eksi buçuk da olabilir, 1,5 da olabilir, 2,5 da olabilir. Hiç fark etmez. Nerede olduğunu biz sayısal verileri görerek net bir şekilde tanımlamış olacağız.
Şimdi umarım bu ekran görüntüsü üzerindeki sorunun nasıl cevaplanacağını anlatabilmişimdir. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Şimdi diyor ki yine aynı tabloya bağlı kalarak ürettiğimiz sorulardan bir tanesini daha yanıtlayacağız. Soruda diyor ki test 1'de Bahadır sınıfın yüzde kaçından başarılıdır diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu normal dağılım eğrisini lütfen bir yarış gibi düşünelim. Bu yarışın başlangıç noktası bu bölge olmalı. Yarışın bitiş noktası da bu bölge olmalı. Şimdi aritmetik ortalama 56 idi. Bakın burada. Sapma da 4'tü. Tekrar daha yapmış oluyoruz. Ve biz ne yaptık? Aritmetik ortalamanın üzerine 1, 2 ve 3 defa sapmayı ekleyip bir de çıkartarak normal dağılım eğrisi standartlarımızı ortaya koyduk. Tamam. Çocuk 60 puan aldığı için çocuğun aldığı 60 puanı çember içerisine aldık ve çocuğun yer ve konumunu belirledik. Dikkat! Çocuğun yer ve konumu burası mı? Bak yapacağınız işi söylüyorum. Lütfen ben ne yapıyorsam aynısını yapın. Rica ediyorum. Öğrencinin yer ve konumunu şöyle bir yükseklik gibi belirgin bir hale getirdim. Diyorum ki bak, çocuk yarışta burada. Çocuk yarışta buradaysa şunlardan başarılıdır. Yani onları geride bırakmıştır. Ama şuradakilerden de başarısızdır. Bu kadar. O zaman ne yapacaksınız? Şu yüzdelikleri toplayacaksınız. 34, 34, 13,5, 2. Bu 4 tane değeri toplarsanız bu çocuk yaklaşık sınıfın %84'ünden başarılıdır sonucuna ulaşacaksınız. Bu kadar. Bir daha söylüyorum. Çocuğun yer ve konumunu belirledim. Buradan hemen bir çizgi çizdim. Çocuk burada. Öğrencim benim buradaysa şu solunda kalan bütün çocuklardan başarılıdır. Çünkü onları geride bırakmıştır. Ama şuradaki çocukların da gerisinde kalmıştır. Bu da başarısızdır. Ona göre de yine buradaki değerleri toplayarak %84'ünden başarılıdır yorumunu ortaya koyduk. Peki şöyle olsaydı, hadi üretelim burada. Çocuk mesela 52 puan alsaydı, bak öğrencimiz eğer 52 puan almış olsaydı bu kez çocuğun yer ve konumu burası olacaktı. Bu kez burayı çizecektim. Ne diyecektim? Çocuk şunlardan başarılı. O zaman da yaklaşık %16 gibi bir sonucu ortaya çıkartacaktık. Bakın ne kadar kolay. Hadi bir soru daha gelsin. Bakalım bu kez ne demiş soruda? Test 3'te Bahadır sınıfın yüzde kaçından başarısızdır diye sormuş. Pekala bakalım. Şimdi test 3'ün verilerine baktığımızda bir çocuk aritmetik ortalamayla aynı puanı aldığına göre o zaman çocuğun yer ve konumu tam ortasıdır. İşte yarışta çocuk buradaymış. Şunlardan başarılı, Şu bölgeden de başarısız. Bakın bize başarısızlar sorulmuş. Biz de buradaki değerleri topluyoruz. Bunların hepsini topladığınızda yaklaşık %49,5 yani %50 başarısızdır diyeceksiniz. Zaten bir çocuk ortalamadaysa yarısından başarılı, yarısından başarısızdır diye yorumu çok rahat yapabilirsiniz. İşte Z puanı dediğimiz kavram buydu. Arkadaşlar tabii ki bazen aramızda grafikle çözmek yerine formülle çözmek isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Onlar için de formülü de yazalım. Z puanı formülü şu. Puan eksi aritmetik ortalama bölü standart sapmadır. Hadi yapalım. 82 eksi 82 zaten ne yapar? 0 yapar. 0'ı herhangi bir sayıya böldüğünüzde sonuç 0. Ama ne gerek var? Hiç gerek yok formüle. Bakın biz çocuğun yer ve konumu burasıdır diye bulduk. 0Z dedik, hemen Z'si 0. Yani ben formüle çok ihtiyaç duyulmaması gerektiğini, çünkü formül bizi dediğim gibi hep söylüyorum bilgi basamağında sınırlı tutar, ezbere sevk eder ama anlamı yakalamak bence grafikle mümkündür. Ve siz de sorularınızı lütfen grafikle çözmeye çalışınız. Değerli arkadaşlar, sabrınız için teşekkürler. Önemli bir noktayı gözden geçirmiş olduk. Daha sonraki dersimizde T puanını gözden geçireceğiz ve Z ile T arasındaki ilişkiyi tanımlayıp örnek sorularla bu konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Yine sizlerin de bu konuyla ilgili soruları veya da yine videolara ilişkin görüşler, öneriler varsa yine yorumlar altında, başlık altında bunları lütfen bana iletmeyi ihmal etmeyiniz. Yine bu konuyla ilgili özellikle Z ve T puanı ile ilgili lütfen bütün öğrenmelerinizi en üst düzeye çıkartınız. Çünkü mutlaka soru geliyor demiştim. Sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalınız.